Tacirler Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi Adana Bölge Müdürü Savaş Çokangın, Gazete TV'ye konuştu. Koronavirüsün dünya ekonomisine ve Türkiye ekonomisine verdiği zararları anlatan Çokangın, Türkiye'nin alınan kararlar doğrultusunda en hızlı toparlanan ülke olacağını belirtti.
1988'de Sümerbank bünyesinde Sümer Yatırım'da işe başladım müdür olarak. O zaman yalnızca borsa ve hisse senetleri üzerindeydi. 2000 yılında Tacirler Yatırım Menkul Değerlere geçtim. Akdeniz Bölge Müdürü olarak şu an orada görev yapmaktayım. İşimiz borsa, hisse senedi, vadeli işlemler, forex, varant, repo ve yabancı para alımı satımıyla uğraşmaktayım. Evet, koronavirüsün üzerinden Türkiye'de şu anda bir ay gibi bir zaman geçti. Ve bu daha ne kadar süreceği belli değil. 2 ay, 3 ay mı? Ama bu süre içerisinde dediğiniz gibi üretim yapılmıyor. En kötüsü de bu. Üretim yapılmıyor ama şu anda arz da yok, talep de yok. Bu durumda iki taraf için kötü. Ben 2001 ve 2008 krizlerini yaşamışım ama bu gösterdiğimiz krizlerden daha farklı ilerliyor. Çünkü bunun nedeni Amerika açıkladı geçen ayların içerisinde 50 milyon işsizlik bekliyorlar. Biz bu koronavirüsün üretim zaman içerisinde bunun dış ekonomiye bana göre çok büyük zararları olacaktır. En azından bir işsizlik gibi, çünkü bir üretim yok. İnsanlar devamlı evlerinde ve yalnızca tüketim yapmaktadırlar. Bu iş bittiği zaman ilk zaman içerisinde lokantalar veya diğer yerler, giyim eşyaları bir şekilde insanlar belli bir süre daha duracaklardır. Bu süre içerisinde tabii ki işsizlik baş gösterecektir. Dünya borsaları koronavirüs ilk etapta vurmuştu. Daha sonra Fed'in aldığı kararlar, Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı kararlar, Amerika'nın para basması bir şekilde borsaları tekrar toparladı. Biz de onlara bakarak tekrar bir toparlanma sürecine girdik. Şu anda borsada herhangi bir yani alım ve satım marjı olduğu için bu çok bir krize değil, gözükmüyor. Yani fazla bir Borsa İstanbul'u etkilememiş gibi. Ama bu daha sonra biraz önce de söylediğim gibi bu işler bittikten sonra bence borsayı etkileyeceğini düşünüyorum. Esasen o zaman sıkıntı. Çünkü şu anda Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, uçaklar kalkmıyor, üretim yok ama hisse senetlerinde bir alım furyası var. Bu da tabii ki işi sanal dünyaya döndürüyor.
Bu çok sağlıklı bir şekilde değil ama şu anda dediğim gibi dünya borsaları, Fed'in ve Amerika'nın para basması, Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı kararlar bir şekilde bizim borsamızı da diri tutmaktadır. Şu anda dünya borsalarındaki koronavirüsünden dolayı düşüş, dediğim gibi daha sonra esas nedenler çıkacaktır. Tüm dünya borsalarındaki düşüşün tek nedeni şu anda için koronavirüs. Şu anda Rusya ve Suudi Arabistan'daki petrol düşüşünün gelişmekte olan, yani bize çok faydası var petrolün düşüşünün. Hem cari açıkta hem de uçaklarda kullandığımız petrol açısından bizim gelişmekteki olan ülkelere iyi gelmektedir. Ama Suudi Arabistan ve Rusya arasında ikisinin arasındaki anlaşmazlık sonucu kötüdür. Çünkü nedeni bu petrolün bir varil fiyatından çok ucuz fiyata gitmekte. Bu durum Rusya'nın bankalarını çok şekilde bir krize sokabilir. Evet, koronavirüsün etkileri 4 ay sürmesi sonucunda biraz önce söylediğim gibi şu durumda kimse hiçbir şeyin farkında değil. Yalnızca evde kalmanın, dışarı çıkmanın peşindeler. Şu durum geçtikten sonra ekonomiyi 4 ay sonra etkileyecek. Bu biraz önce söylediğim gibi birincisi işsizlik olacak. İkincisi 4 ay boyunca arz ve talep olmayacak. Eskideki krizlerde bir tarafta arz vardı veya talep vardı. Şu anda insanlar giyim ilk etapta koşup kimse bir ceket almayacak ya da herhangi bir giyim almayacak veya lokantalara ilk etapta gitmeyecek. Bu durum 4 ay sonra esas ben 4 ay sonra ekonominin biraz kötü olacağını düşünmekteyim. Bu süreçte hükümetin aldığı kararları bir tane dışında hepsini olumlu buluyorum. Çünkü biz bu koronavirüsü diğer ülkelerden geç yaşadığımız için avantajlı bir konuma geldik. Diğer önlemleri önceden aldığımız için İtalya'da veya Amerika kadar kötü ölümler veya kötü hastalıklar şu durumda vermiyoruz. Şu anda bu süreci Sağlık Bakanlığı çok iyi götürüyor. Bence bugüne kadar aldığı önlemler çok iyiydi ve Dünya Sağlık Örgütü de zaten bizi tebrik etti. Yalnızca 2 gün evvel sokağa çıkma yasağını saat 10'da açıklaması hükümetin bu zamanda biraz bizler evlerden çıkmazken bu devirde biraz daha salgının yaygınlaşacağını düşünüyorum. Bu nedenle bugüne kadar bütün aldığı tedbirleri takdirle karşılıyorum ama dediğim gibi son 2 gün evvel saat 10'da açıklanan sokağa çıkma yasağı bence 2 saat bekleyip o şekilde verirse daha iyi olurdu düşünüyorum. Evet, dünya ekonomisi koronavirüs nedeniyle çok büyük bir zarar görecektir. Ama bizim fazla zarar görmemiz için biraz önce de söylediğim gibi biz geç geldiğimiz için evdeki izolasyon kurallarına, sosyal mesafe kurallarına uyarsak bu tehlikeyi biraz önce kısa vadede atlatmış olacağız. Bu eğer herkes izolasyona uyarsa bu durumdan en az etkilenen Türkiye olacaktır. Bu durumda tek dileğimiz bu salgının kısa vadede geçmesidir. Koronavirüs sonrası tüm dünyada bütün dengeler bir kere değişecek. Biraz önce de söylediğimiz gibi Rusya ve Arabistan arasında çıkan petrol krizi, bu hem Amerika'yı hem Rusya'yı hem Arabistan'ı etkileyecek. Ve biz bu işten eğer kısa vadede bu salgını atlatabilirsek en yararlı ülke Türkiye çıkacaktır. Çünkü petrolün düşmesi bizim Türkiye açısından çok iyi. Bu durumda en kazançlı ülke Türkiye olacaktır. Bu durumda biz biraz daha dengeleri değiştirebiliriz. Yani bu salgını kısa vadede atlatırsak bizim lehimize olacaktır. Rusya, Arabistan, Amerika'nın biraz aleyhine olacaktır. Çin zaten bu işte kısa vadede kurtuldu gibi gözüküyor. Biraz dengeler değişecek ama bu dengelerin içerisinde bu salgını kısa vadede atlatırsak Türkiye en kazançlı ülke çıkacaklar arasındadır diyebilirim. Evet, sizin de söylediğiniz gibi zaten Türkiye'nin bu işten en fazla kazançlı çıkması için biraz önce de söylediğim gibi herkes izolasyona dikkat edecek, sosyal mesafeyi koruduğu sürece Ve hükümetin aldığı bu kararlar sayesinde en hızlı toparlayan Türkiye olacaktır. Yayının başında da söylediğim gibi tam 22 senedir ekonomiyle uğraş vermekteyim. Ve bu süre içerisinde de 10 yıldır gazetesinde yazı yazmak ve ara sıra bu şekilde program yapmaktayım. Geçen söylediğim mesajda, geçen programımızda izleyicilerimize, okuyucularımıza altın tavsiye etmiştim. O zaman altın gramı 120 liraydı. Şu anda 350 liranın üzerinde çıktı. Ekonomi konusunda bir uğraş vereceklerse bunu en azından devamlı yatırım uzmanlarına, bilir kişilere danışarak yapmalarını öneriyorum. Çünkü şu anda altın bayağı bir seviyelerin üzerine geldi. Bu durumda dolar ne olur, altın ne olur <clears throat> gibiden sorular sorulmaktadır. Bunun için dediğim gibi bu konuda bir yatırım yapacaklarsa bu işi uzmanlarından yapmalarını öneriyorum. Eğer borsaya da girmek istiyorlarsa biraz önce de söyledim. Bu iş şu anda fazla bir kriz borsada gözükmemek.